Efendim Yaman Company 10 lira göndermiş. İyi yayınlar abla. Sesin tek TikTok'a çıkmış. Herkes video çekiyor.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs>
149 bin beğeni mi? Nasıl, herkes bu sesle video mu çekiyor? Şaka değil mi?
Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye.
Ya şuradan mı bakılıyordu? Bir saniye durun. <laughs> Bir dakika şu an çok gerginim. Ay bir sürü video var bu. Abi kaç video? 1123 video. 1100 bu sesle çekilen önümde 1123 video var.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye.
O kafandaki de çok tatlıymış kafası.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var.
Abi! Müthiş. Ay! Of! Arkadaşlar artık bana TikToker Queen <laughs> derseniz çok sevinirim.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var.
Ya yorumlarını nasıl görebiliyoruz? Ben yorumlarını <laughs> görmek istiyorum. Ya Caner sus! Bir şey söyleyeceğim. 149 bin like bunda, 90 bin like bunda, 44 bin like bunda.
Kavga var. Kavga var. Kavga var.
<laughs> Ya Allah, çıldıracağım.
<clears throat> Telif atabiliyor muyuz? Atmam be, yazık. Neden? Telif atmam. <clears throat> Yok, telif atmam. Olmaz öyle şey. Niye atayım? Ayıp lan, niye telif atayım?
Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var.
<laughs> Çıldıracağım. Oh, I'm shocking now. <laughs> TikToker Pelo. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Kavga var.
Ay maşallah.
Allah, mahallede kavga var. Bayılırım.
Ne kadar güzel. Çok güzelmiş.
Kavga var. Allah,
E bu şey değil mi? Demet Özdemir'in aynısı. Pelo ünlü olduk diyor. <laughs> Yarabbim. Sussana. Selçuk hoş geldin.
mahallede kavga var. Bayılırım. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen
En iyisi budur diyebilir miyiz? Roblox. Allah'ım bir şey düşünüyorum şu an. Gerçekten benim sesim mi acaba? Ya peki bir şey söyleyeceğim. Böyle videolar atılıyorsa
kavga var. Allah,
başka sesimde başka videolar atılıyor olma ihtimali nedir?
Baby shark do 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 baby.
Abi hayır ya.
mahallede kavga var. Bayılırım.
Allah'ım hayır. Ay, ya Allah. Çok şükür ya Rabbim. TikTok'ta meğersem ünlüymüşüz. Ama haberimiz yokmuş.
8,5 milyon ne? Nereden görüyorsun 8,5 milyon?
Baby shark do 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 do.
Ya sus Pelin ya. Sus. Salak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Aktiflik düştü. Aktiflik çok düştü. Yorum yapar mısınız?
Kavga var.
Allah'ım bunu her gördüğümde. Bir dakika. Pqueen tagine girdiğimizde mi görüyoruz onu? Ne? Ne? Yemin ediyorum benim bireysel 8,5 milyon görüntülenmem <laughs> yoktur. Aa! Ya! Ya! <laughs> Eda, öpüyorum seni bir yerde bu videoya denk gelirsen. Dünyanın en güzel TikTok videosudur diyebilir miyiz? <laughs> Tatlı. Tatlı. Ivı, ben bir şey baptım. <laughs> 8,5 milyon. Allahu Ekber. Mia halıya kakasını yapıyor. Mert'i zaten biliyoruz.
Evet. İkisine girmiştir, iki kişi ikisine de gitmemiştir.
Ey Allah'ım ya Rabbim, gene itlik serserilik yok ya Rabbim ya Resulallah. İyi, çok şükür bunda sadece bir tane video varmış. Oh, çok şükür ya Rabbim. <laughs> TikTok'tan çıkabilir miyim? Özenirim. <laughs>
Allah'ım ben ne zaman it olacağım?
Yani
Baby shark do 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 baby.
ben masum masum videomu çekiyorum ya. Yayın yapıyoruz işte.
Bu ne şimdi?
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do do do, baby baby.
Ne bu? <laughs> Yani Allah Muhammed aşkına. Ceren'ün. Romance Club mı bu? <laughs> Ya Allah'ım. Hayır, arkada neden benim Baby Shark söylediğim <laughs> ses var? Neden? Ve neden 1338 kişi bunu beğendi? Ağlamam geldi. İşte. Hayır. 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 Hayır, bunu <laughs> kabul etmiyorum. Bunu hayır. Söylemiyor. Söylemiyor. Bunu kabul etmiyorum. Bunu kabul etmiyorum. Amca başka bir şey söylüyor. Küçük kardeşimiz ona eşlik ediyor. Bunu kabul etmiyorum.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do do do, baby shark baby.
Vay le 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 le. Hayır. Öyle bir şey de yok değil mi? Cemcelci misin? Cemcel ne? Abi biz burada masum masum yayınımızı yapıyoruz. <laughs> Bugünleri de mi görecektik? Aslında ben servis ediyorum hepsini. Her bir videoyu aslında ben servis ediyorum.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do do do, baby shark.
Cemcel ne? Oy. <laughs> Cellat'ın pop keki.
Ah.
Baby.
Balım sen neler paylaşıyorsun? Senin niyetini çok masum olduğunu ben farkındayım. Ne? Ne? Lan ben TikTok'ta ünlüyüm. Lan ben TikTok'ta ünlüyüm. Oğlum ben TikTok'ta ünlüyüm. Ünlüyüm. Fan hesabıyım anlayın artık <laughs> yazmış. Caps Lock'la.
Annem e e e e.
Neyin şokunu yaşıyorken?
Sen ama bu ama.
<laughs> Ya.
Kahkül. <laughs> Aşırı salak oldum.
Şu an inanamıyorum.
Annem e e.
Yo gayet iyi niyetli. Belli ki editler falan yapan bir sayfa yani bir adet Pelinyon ama işte senin editlerini kötü niyetli kullanıyorlar.